Merhaba, bu videoda sizlere çocuklarınızla koronavirüs hakkında nasıl konuşabileceğinizi aktaracağım. Çocuklarımız koronavirüsü görüyor ve duyuyor. Dakika dakika güncellenen haberler, sosyal medya paylaşımları, çevremizde konuşulanlardan oluşan bu bilgi akışı bizim için olduğu kadar çocuklarımızda da endişe yaratabiliyor. Çocuklarınızla koronavirüs hakkında nasıl konuşacağınız konusunda zorluk yaşıyorsanız bu konuda yalnız değilsiniz. İşte çocuklarınızla konuşurken kullanabileceğiniz bazı işe yarar ipuçları. Öncelikle kendi endişenizi azaltın. Panik sorunun bir parçasıdır. Virüsten korunmanızı ya da daha iyi hissetmenizi sağlamaz. Ayrıca çocuklar anne babalarının konuşmalarını dinledikleri kadar izlerler ve özellikle gençler anne babalarını rol modelleri olarak alırlar. Bu durumda endişe ve paniği onlara yansıtmanız onların da bu duyguları şiddetli hissetmesine sebep olacaktır. Bu yüzden korku ve endişenizi etkili önlem alabileceğiniz seviyede tutun ki çocuklarınız da neler yapılması gerektiğini sizden öğrenebilsinler. Yapılacak en iyi şey hijyen kurallarına uymak, kalabalık ortamlardan uzak durmak ve iyi beslenmek. Tercihiniz endişelenmek yerine akıllıca davranmaktan yana olsun. Çocuğunuzla koronavirüs hakkında konuşmaktan kaçınmayın. Böyle bir durumda çocuğunuz evdeki endişe havasını sezer ve belirsizlik daha fazla korkmasına sebep olur. Belirsizliği giderip endişesinin artmasını engellemenin yolu bu konu hakkında konuşmaktan geçiyor. Bunu yapmak için öncelikle çocuğunuza virüs hakkında ne bildiğini sorun. Bu sayede ne kadar bilgiye sahip olduğunu ve bunların ne kadarının doğru olduğunu öğrenme şansına sahip olursunuz. Ayrıca birden fazla çocuğunuz varsa hepsiyle ayrı ayrı konuşun ki gözünüzden bir şey kaçmasın. Ardından korku ve endişesini anlatmasına izin vererek dinleyin. Söyledikleri size mantıksız ve saçma gelse bile yargılayıcı olmadan onu anladığınızı belirtin. Siz mantıksız bulsanız bile bu onun endişe hissetmediği anlamına gelmez. Dinlenilmeye ve endişelerini anlatmaya ihtiyacı olduğunu unutmayın. Sonrasında çocuğunuza doğruluğu kanıtlanmış, güvenilir kaynaklardan gelen bilgileri aktarın. Söylentilere ve internette dolaşan güvenilir olmayan bilgilere inanmaması gerektiğini açıklayın. Sağlık Bakanlığı, Türk Tabipler Birliği, Türkiye Psikiyatri Derneği, Türk Psikologlar Derneği, Sağlık Bakanlığı, Dünya Sağlık Örgütü güvenilir kaynaklardır. Çocuğunuzla paylaşabileceğiniz temelde beş basit bilgi bulunmaktadır. Birincisi, koronavirüs grip, griple aynı semptomların çoğuna neden olur. Yani öksürük, ateş, nefes darlığı gibi belirtiler. Ancak bu durum gripten daha ciddi hale gelebilir. İkincisi, bu belirtileri olanlar bir doktora görünmelidir. Ayrıca başkalarına bulaştırmamak için bir maske takmalı ve diğer insanlardan uzak durmalıdır.
Üçüncüsü, koronavirüs esas olarak insanlar öksürdüğünde veya hapşırdığında yayılır. Dolayısıyla kalabalık ortamlardan uzak durmak gerekmektedir. Okulların tatil olmasının sebebi de budur. Dördüncüsü, elleri yıkamak ve yüzünüze dokunmamak virüs bulaşma ihtimalini azaltır. Son olarak koronavirüse yakalanan insanlar için tedavi bulunmaktadır ve yakalananların çoğu iyileşmektedir. Çocuğunuzla konuşurken yaşına uygun şekilde hareket edin. Küçük çocukların onlarla konuşurken fiziksel yakınlığa ihtiyacı olabilir. Elini tutabilir veya göz teması kuracak şekilde karşılıklı dizüstü çökebilirsiniz. Bilgiyi de yaşa uygun olarak verin. Mesela üç yaşındaki bir çocuğunuz varsa, bak maske takan birisi geçiyor ve maske takarak hastalıktan korunuyor. Hem de hasta olan insanlar da maske takarlarsa öksürdüklerinde veya hapşırdıklarında mikropları yaymazlar şeklinde durumu anlamasını sağlayabilirsiniz. Ayrıca el yıkamayı bir şarkı eşliğinde yaparak eğlenceli hale getirip onun hijyenine de dikkat edebilirsiniz. Kreşe gitmemesinin sebebinin de sağlıklı kalmak için olduğunu ve bir süre evde oynadıktan sonra tekrar kreşe gitmeye başlayacağını anlatabilirsiniz. Ortaokul ve lise çağında çocuklarınız varsa en iyi yaklaşım koronavirüsün griple aynı semptomların çoğuna neden olduğunu, ancak bazı insanlarda, özellikle yaşlılarda çok daha şiddetli olabileceği hakkında konuşmaktır. Ayrıca kişisel hijyene dikkat etmek ve okuldan veya kalabalık ortamlardan uzak durarak evde kalmanın önemini de anlatın. Tüm bunların yanında birçok çocuk korku ve endişelerini sözlü olarak ifade etmekte zorlanır. Bu genellikle davranış değişikliklerine yol açar. Eğer çocuğunuz daha çabuk öfkelenmeye ya da kendi içine çekilmeye başladıysa ne düşündüğünü ve ne hissettiğini ona mutlaka sorun. Bunun yanında en sık görülen stres ve endişe belirtileri arasında uyku sorunları, baş ağrıları ve mide bağırsak sorunları bulunur. Bu tür belirtilere karşı gözünüz açık olsun. Çocuğunuzda belirgin değişiklikler gözlüyorsanız ve konuşmanız yardımcı olmuyorsa mutlaka bir psikiyatri uzmanına ya da klinik psikoloğa başvurun. Son söz. Çocukların sınıf arkadaşlarından veya internetten yanıltıcı veya yanlış bilgilere inanmasını önlemenin yolu koronavirüs hakkında ailelerinden doğru ve yararlı bilgiler almalarıdır. İlk başta konuşmaya başlamak zor olsa da el yıkama gibi basit önlemleri konuştuktan sonra korkuları ve endişeleri hakkında konuşmak hem sizin hem de çocuğunuzun daha iyi hissetmesini sağlar. Ben klinik psikolog Cumhur Avcil. Bu videoda sizlere çocuklarınızla koronavirüs hakkında nasıl konuşabileceğinizi anlatmaya çalıştım. Verdiğim bilgilerin işe yarar olduğunu düşünüyorsanız lütfen bu videoyu beğenmeyi ihmal etmeyin. Psikoterapiler ve psikolojik problemler hakkında daha fazla bilgi sahibi olmak, psikoloji biliminin bize sağladığı ve günlük hayatta kullanabileceğiniz ipuçlarından haberdar olmak için ise kanalımı takip edebilirsiniz.